Yaşayan, kamyon süren, profesyonel bir kamyon sürücüsü olan bir şirkette çalışan ve kamyonundan yayın yapan bir gurbetçi Türktür. Bu. Ve Chipsy yayın izleme odasındasın. Ha. Ve Chipsy müdürüne şikayet etmişler.
Ahmet bir saniye.
İşinden olmak üzereymiş şu an çalıştığı işinden. Nedir Chips? Ne diye şikayet ettiler?
Ya abi hiç sorma ya. İşsiz ya, işsiz ya abi, insanoğlu işte ya. Şey yapmış bizim müdür, benim menajerime de değil. En üsttekine rahatsız herif 23 tane mail atmış ya. Birinde bir mail atmış işte, nasıl izin veriyorsun senin işçinin böyle kamyon sürmesine. Bir altına kliplerimi atmış. Başkasına aynı, bir de yazdıkları isimlerini biliyor musun Ahmet abi? John, David, Daniel falan diye isim yazmış.
Ama Google Translate'ten mi çevirmiş?
Maili görsen Google Translate. <laughs> Abi kliplerimi atmış.
İyi de sen yanlış bir sürüş mü yapmışsın? Ne yapmışsın?
Ya şimdi böyle Ahmet abi ben tamam ben izin almıştım benim menajerimden. Ben menajerim bana dedi tamam dedi yayın yapabilirsin, sıkıntı yok ama özel yerleri gösterme, özel mal mülk yerleri.
Ha.
Bir de sadece yolun yayınını yap dedi. Ben şimdi arkada vinçin minçin yayınını da yapıyordum ya.
Evet.
Ben vinçin yayınını yapabilirim ama şimdi böyle bir şey var. Benim kamyonun arkasında yani yatak var ya, flatbed.
Yeah.
Malların koyduğu yer.
Ha.
Oranın üstünde vinçi kullanmam çok büyük bir yasak. Onun için onu yaptıkları için 3 kere 3 tane işçi işinden oldu.
Evet.
Kamyon arkasında vinçi kullandı diye. Ben bunu yaptım. Bir de kendi telefonumla bunun yayınını yaptım. Bunu yaparken.
Evet.
Ondan sonra işte o flatbed'de yani kamyon arkasında olmam bile yasak. Yani kenarları kalkık, yani kenarları ben açıyorum ya malları vinçle almak için.
Hı hı.
Kamyonun kenarları.
Hı hı.
Anladın değil mi dedim abi? Kamyonun kenarları.
Anladım, anladım.
He. Onlar takılıyken arkaya geçebilirim. Yani o flatbed'in üstüne gidebilirim. Çünkü düşme tehlikem yok. Kenarları var ya. Ama kenarları inmişken ben kamyon arkasındayım. Bir de vinç kullanıyorum. Yani bunlar yasak. Ondan sonra işte ben kamyonu sürüyorum. Elimi kamyondan çekiyorum. Direksiyondan çekiyorum pardon. İşte kendimi çekiyorum. Böyle müzik çalıyormuş gibi drumla air drum yapıyorum.
Ha.
Böyle elimi kamyondan çekerek böyle drumlara vuruyormuş gibi yapıyorum. Biraz gaza geliyorum ya. Biraz rahatsızım ben de. Gaza geliyorum işte öyle böyle müzik dinliyorum.
Evet.
Kafamı sallıyorum. Ra, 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 ra falan yapıyorum. Bu yani böyle bunlar yapmam yasak.
İşte bizim burada abi Jewson Saint Gobain için çalışıyor. Saint Gobain'in dünyanın ilk 100 en büyüğü, yani çok büyük bir şirket. Böyle şeyleri çok ciddiye alıyorlar. Aşırı ciddiye alıyorlar. Böyle oldu işte bunlar ama abi bak böyle bir sıkıntı var. Ben iki haftadır mı ne, 2,5-3 haftadır ben kamyon yayını yapmıyorum. Çünkü şoförlerin hepsi kamyonların başında. Yani benim süreceğim kamyon yoktu.
Hı hı.
Yani böyle bir şey, böyle bir coincidence abi bak, yani ben 2 haftadır yayın yapmadım. O 2 hafta boyunca ben yayın yapsaydım, ben en büyük manager benim kanalıma girdiği anda bir sürü yaptığım yayınların hepsi orada peş peşe sayılacaktı ve hepsini görecekti. Ondan sonra bir sürü kovmak için neden bulacaktı beni.
Peki şimdi ne olacak?
Abi şimdi benim managerim Andrew şey yaptı. Benim statement aldı benden. Statement'ın Türkçesini bilmiyorum.
İşte şey yazdın, dilekçe gibi bir şey. İfade ha.
İfademi aldı abi.
Hı.
Interview yaptı bana işte niye yapıyorsun yayını şöyle böyle falan fişten. Ben de dedim işte yayın yapıyorum dedim. Evde oyun yayınları falan yapıyorum dedim. İşte yayını benim takipçilerim falan işte yayın merak ediyorlardı. Chips's daily life, yani Chips'in normal bir günü nasıl geçiyor diye. Ben de onun yüzden yayınını yaptım dedim. Abi işsizin biri, rahatsızın biri gitmiş 23 tane mail atmış ya. O işte böyle böyle nasıl izin veriyorsunuz falan diye. Şimdi ne oluyor? Şimdi Andrew bana dedi ki şimdi bu işler böyle abi. Büyük bir şirket olduğu için mailler bir yere gidiyor. O adam ilgilenmiyor. Çünkü o adama her gün 2000 tane mail geliyor. O adam işte yerine göre onun menajerini yolluyor. O manager yani Andrew'den önce 4 tane kişiye gitti benim bu şikayetlerim. Onlar bu videoları görmüş mü? Onlar bu videoları görmediyse Andrew sessiz kalacak ve devam edeceğim işime. Ama işte onlar da bu videoları gördüyse benim için sıkıntı olabilir ve işime son verebilirler. Budur.
Hı.
Bekliyorum yani. Beklemedeyim abi.
Sen yine de çok fazla info verme bu <laughs> konuyla ilgili.
Neyle info? Ne info?
Şu an çok info verdin. <laughs> Şu görürse bu görürse diye onlara da iletirler yani.
Ya abi sana bir şey diyeyim mi? Ahmet abi?
He.
Yani şöyle bir ben beni biliyorsun ama Class 1 driver. Bende tır var, yani winch var, kepçe var, her şey var bende.
He.
Benim için yani şimdi beni kovarlarsa onlar düşünsün abi. Benim için iş çok. Onlar beni kaybederlerse benim gibi bir işçiyi kaybederler. Tamam mı? Onlar yani ben giderim yarın iş bulurum. Benim için sıkıntı yok. Tek sıkıntı korona morona var ya.
Evet.
Korona var işte iş bulabilir miyim? Biraz uzayabilir. Bir de benim karı hamile. Bir hafta 2 hafta sonra çocuğumuz olacak. Yani tek sıkıntı o. Ama yani benim için iş bulmak sıkıntı değil. O, yani işsiz işimden ederlerse beni.
Hamile de senin hanım da çalışmıyor muydu? Hemşire değil miydi?
Hemşire de abi çalışıyor.
Hamile iznine ne zaman çıkacak?
O 2 hafta sonra mı ne? Çocuğu çıkarıyor abi.
Çocuğu çıkarıyor ne lan şimdi amına koy.
Çocuğu çıkarıyor abi. Yani
Doğuracak denir ona.
Ha, şey yapacak. Doğru, he doğru <laughs> ya.
Ne, cebinden mi çıkarıyor?
Doğuracak.
Evet, doğuruyor.
Yani karnında çıkarıyor abi.
Çocuğu pörtletiyor deseydin amına koyayım.
Yani giving birth.
Ha, okey, giving birth.
Giving birth.
Tamam.
Yeah.
Okey.
İşte ondan sonra şimdi Sevgi 5 aydır abi off sick pay alıyor. Sick pay.
Evet.
Yani rahatsız olduğu için, korona olduğu için gitmiyor işe. Bunun da tıkı tıkı parasını ödüyorlar. Ona yok, olmadı.
Korona mı oldu?
Ama korona diye öyle falan öyle Sevgi korona oldu abi.
Ha, korona durumu olduğu için anladım. Evet.
Sevgi ta eskiden, Sevgi hamile olmadan önce koronaydı.
Evet.
Ben de oldum. Sevgi de oldu.
Geçmiş olsun.
Ama hamileliğinde olmadı. Hamileliğinde işte 5 aydır Sevgi evde, gitmiyor işe. Onun da tık tık parasını ödüyorlar. Ondan sonra Sevgi bir de maternity leave'e girecek. İşte çocuğu doğurduktan sonra bir 6 ay maternity'ye girecek. Ona da parasının hepsini ödeyecekler abi.
Evet.
Yani o yönden sıkıntı yok. Ama yine de yani işsiz kalmam iyi olmaz abi.
Tamam, sen şimdi bütün kamyonlu geçmiş yayınlarını sil Chips. Burada zaman kaybetme.
Öyle yaptım. Yaptım abi. Yaptım, hepsini hallettim.
Ha, yaptın mı?
Ha, Sergen'e sildirdim. Her şeyi sildirdim Sergen'e.
Eyvallah, eyvallah.
He.
Tamamdır. Okey.
Evet abi. Öyle işte ya.
Tamam. Bundan sonra da yayında kamyonda süreceksen o zıblık zıblık hareketleri yapmayıver abi. Yasaksa yapma işte.
Yok. Yapamayacağım. Artık kamyon yayını yok. Ahmet abi.
Ya şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim size. Yani şunu da kafaya takabilir. Biliyorsunuz çünkü nedir yasalarda? Vites takmadığın sürece iki elinde direksiyon üstünde olacak değil mi Chips?
Tabii ki ne abi. Çok çok büyük şey ya.
Ha, adam şundan bile kovulabilir yani mesela. Telefona basmak için elini mi kaldırdı?
Evet.
Yarrağı yedi.
Aynen. Aynen. Abi bizim burada bir kural var.
Yedi.
Bizim burada bir kural var. Arabayı park ettiyse bak kamyon demiyorum bak, araba diyorum. Arabayı park ettiysen bile, yani park halindeyken motorun çalıştığı halde eline telefonu alırsan 6 point ceza yiyebilirsin abi.
Hı hı. Yersin vallahi.
Hı hı. Yani telefona girmek için motoru kapatman lazım. Anahtarı da dashboard'un üstüne koyman lazım. Anca öyle telefonu alabilirsin eline.
Eyvallah abi. Okey, bilgilendirdiğin için teşekkür ederim. Umarım işinden banlanmazsın.
Estağfurullah abi, ben teşekkür ederim. Ha,
İşinden <laughs> atılmazsın umarım. Atılırsan da hızlı bulursun inşallah.
yani ne olursa olur.
Hanıma da saygılar, sevgiler, selamlar abi.
Yeah. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Eyvallah abi, çok sağ ol. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.
Birisi şeyi sormuştur. Tek yumruk bayıltanlar. Abi sen nasıl 911 operator